Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yakışıklı oyuncumuz Halil İbrahim Ceyhan'ın yepyeni görüntülerinden, yepyeni paylaşımlarından hazırladığım özel bir videonu sizlerle bölüşmeye devam edeceğim. Yakışıklı oyuncumuzun en karizmatik ve en özel görüntülerini, yepyeni paylaşımlarını, yepyeni karelerini izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. En muhteşem görüntüler, yepyeni paylaşımlarla görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.